Ha? Metin! Popçiğine kuyruk takmışlar. <laughs> Aptal!
Cesim Bey gene kalem mi oynatıyor?
Fazla değil canım, on bin liralık bir yolsuzluk. Ee, hoş geldin bakalım, otur öyle.
Geçen sezon pek başarılı işler yapamadık. Bu sezon acısını çıkartalım bari.
Merak etme. Bu sene öyle zenginler yer ayırttı ki... milyoner Celal Bey de ayırttı.
Yaşadık desene!
Yalnız senin buralarda şimdilik görünmemen lazım.
Hı hı.
Zamanı geldiği an ben seni çağırtırım, tamam mı?
Hı hı.
Bak şimdi usta bir garson bir defa da örtüyü masaya serer. Bir defa da olmayabilir. Ama zaten bu örtü iyi değil. Ah. Kaşı ah. Ama sen zaten örtü yaymayı falan öğrenemezsin, çekil! Aptal herif!
Hay Allah! Allah belanızı versin sizin!
Dağlara taşlara kırıldı.
Ben sizin...
Resepsiyona lütfen. Müdür bey resepsiyona lütfen.
Ah, sizin ben an... Ben size gösteririm.
Bir de birbirinize sarılarak rica edeyim efendim.
Gel buraya sarıl.
Müdür bey, tanıştırayım. Perihan ve Recep Balyemez çifti.
Ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memnun oldum.
Gazetemizin istediğiniz motelde bir hafta çekilişini kazandılar ve bu moteli seçtiler.
Bekliyorduk kendilerini, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Gerek gazetenizin, gerek motelinizin bize karşı göstermiş oldukları...
Kes Recoş, kes anam. Oldukça güzel bir motel.
Evet.
Müdür bey, şöyle beraber bir resminizi alayım.
Recoş? Canım geçsene şöyle yanıma. Ha?
Valiziniz var mı efendim?
Var, bir iki parça. Kapının önünde, arabada.
Derhal ilgilenin. Hepsi bu kadar mı?
Aceleyle çıktık evden. Ancak bu kadar alabildik.
Yardıma birkaç kişi daha gitsin şunlara. Hmm.
Arkadaşlar bir dakika bir resim çekeyim. Yaklaşın biraz. Tamam, teşekkür ederim.
Dikkat etsene! Ayşe abladan ödünç aldım ben o mangalı. Allah kahretsin hepinizi. Tut şunu!
Ha, peki karıcığım.
Yürü peşimden!
Peki.
Ay güzelim mangalı parça parça edecekti serseri çocuk.
Nerede kaldın? Gelin buraya!
Geliyoruz beyim.
Çabuk yardım edin şunlara!
Ha? Bunlar ne ya? Sulukule ekibi yazlığa geldi galiba motele ha. <laughs>
Sekiz.
Vay kılıbık Recep! Perihan!
Ah! Zeki! Metin! Anam benim, gel lan gel!
Anam benim! Perihan ablam!
Ne haber?
Canım, canım! Gel lan buraya!
Oh Recep abi, ne haber abi?
Ne haber Zampara Metin?
Ay, çok güzel sürpriz oldu çocuklar. Oh rahatız sayende.
Vay! Demek sizdiniz o dört ayak üzerine düşen çifte.
Ben biriktirdim gazetenin kuponlarını.
<laughs>
Anlamadım.
Şey, yani Perihan birikti.
Ne tesadüf değil mi? Biz burayı seçeceğiz, siz de burada çalışıyor olacaksınız.
Bu ne rezalet böyle? Neden taşımıyorsunuz bu meretleri? Hadi çıkın çabuk! Rezalete bak! Eşyalar ortada duruyor, bunlar sohbet ediyor. Hah!
Aa, ay iki laf etmek yasak mı? Utanmıyor musun?
Ama hanımefendi size bir araba dolusu eşyanız var. Bunları taşımak için...
E tabii olacak benim eşyam.
Hanımefendi onlar...
Buraya eşyasız mı geleceğim zannediyorsun?
Hanımefendi onlar bizim
Şey, şey
Ay ne, ne, ne diyorsun
personelimiz taşı...
karıcığım, karıcığım dinle.
anlamıyorum ben senin lafını.
On, onlar... Bir dakika, bir dakika hanımefendi, onlar taşımazsa kim
Recep karışma, sinirim oynadı bir kere. Aa. Kardeşim.